Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir DRAGON STORM Fantasy videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde DRAGON STORM Fantasy ile ilgili birkaç kez Aptoide uygulaması ile ilgili bir takım paylaşımlarda bulundum. Bugün de gene bulunacağım tabi. Güzel de bir videomuz var, onu da paylaşacağım. Elimden geldiğince sizlere bunlarla ilgili güzel anlatımlar yapmaya devam edeceğim. Bugün tabi oyunla ilgili de bir takım bazı şeyler anlatacağım. Bilmeniz gereken, önem vermeniz gereken, dikkat etmeniz gereken, ne yapmanız gereken gibi. Ee, öncelikle bunlara bir bakalım. Sonra kısa bir videomuz var, onu paylaşacağız. Sonra Aptoide'in avantajları var. Devam eden bazı kampanyalar var. Bunların hepsine yer vereceğiz. Öncelikle nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, her şey keyiflidir ve her şey istediğiniz gibi ilerliyordur. Bildiğiniz üzere bu kanal DRAGON STORM Fantasy üzerine haftalarca, aylarca güzel videolar paylaştı. Hatta pandemi döneminde de bayağı güzel yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Şu anda da gene her şey yolunda. Gene oynadığımız oyunun üzerinden çeşitli güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Evet, şimdi bakalım nelerimizi iletebiliriz ve sizlere ne gibi paylaşımlarda bulunabiliriz. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki şöyle geldiğimiz zaman karakterlerimizin üzerindeki itemların hep kombinleri hemen hemen aynı olması lazım. Temel nitelikli yani. Şöyle setlerinizin takım olması lazım. Silahlarınızın takım olması lazım. Ee, takılarınız için bu aynısı geçerli değil. Bunları hep takım halinde kullanmanız lazım ki onların bonuslarını alabilirsiniz. Bunlar önemli. Onun haricinde şöyle devam edelim. Şu bildirimleri bir kapatalım. Heh. Başka yani temel olarak gitmemiz lazım. Oymalar. Biliyorsunuz oymalar e, burada pek fazla ciddiye alınmayan ama gerçekten değerleri yüksek ve e, mantıklı olması gereken çeşitli materyallerdir. E, bunların hepsine tek tek dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü şimdi burada sizin kullandığınız oymalar içerisinde işte ekipman sav değeri, örnek veriyorum, e, olması lazım. Onun haricinde isabet olması lazım. Onun haricinde atak olması lazım. Bunların hepsini koymanız lazım. Aynıları olmaması lazım ki bunlara önem vermeniz lazım. Kesinlikle. Ve bu değerde de ilerlemeniz lazım. Şimdi gelelim e, Aptoide ile ilgili olan açıklamalarımıza. Biliyorsunuz ki Aptoide'in e, dört Aralık Pazar gününe kadar yıl dönümü kutmaları, kutlamaları için e, sizlere bunları paylaşıyorum. Ve elimden geldiğince anlatmaya ve uygulamayla ilgili bildirimler bırakıyorum. Zaten yorumlar kısmında uygulamayı nereden indireceğiniz, nereden promosyon kodunu kullanmanız gereken hepsi mevcut arkadaşlar. Bunları belirtiyorum size. Ee, şöyle bir durum daha var. Ee, güzel bir kısa videomuz var. Önce onu sizlere bir paylaşayım.
Evet. Kısa videomuzu, kısa videomuzu gördüğünüz gibi siz değerli kardeşlerimizle paylaştık. Aptoide uygulaması üzerinden istediğiniz oyunu indirip istediğiniz şekilde oynayabiliyorsunuz. Ve uygulamada biliyorsunuz ki harcamalarınızda yüzde yirmiye kadar avantajlar var. Ee, App Wallet avantajlarıyla. Şöyle e, devam edelim. Başka nelerimiz var sizlere dile getirebileceğimiz. Ee, bir dakika şuradan bir bakalım. Bazen yanlışlıklar olmasın diye. Evet, bu zaten e, dört Aralık'a kadar kampanya devam ediyor. Bu şu an dördüncü videomuz olması lazım. Avantajları anlatmamızla ilgili. Ve burada yıl dönümü kutlama etkinliğinde doğum günü taşları için şanslı çekiliş ve şanslı çekilişler de mevcut. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Zaten her cuma günü bu etkinlikler geliyor. Yanılmıyorsam. Hatta şu anda bir bakalım. Bugün bitecek. Yarın gelecek. Bugün Perşembe. Biz hazırlığımızı yaptık. Cuma günü bu video sizlerle paylaşılacak zaten. Buradan kullanabilirsiniz. Bakalım başka neler varmış. Dragon Palace etkinliğinde sınırlı ve nadir dekorlar serbest bırakılacak. Ve Dragon Hall etkinliği takipçilerimiz için. Ya bunların hepsini şöyle söyleyelim. E, linkte zaten promosyon kodunu sizlere veriyorum. E, Mustafa beş olarak. Buradan promosyon kodunu kullanabilirsiniz. Android uygulama kullanıyorsanız oyunun e, çeşitli avantajlarından faydalanmanız için bunları anlatıyorum. Zaten e, Aptoide uygulaması bir Android uygulaması olduğu için yani Play Store olsun, e, diğer App Gallery olsun vesaire, bunda Galaxy Store olsun. E, burada sizin işinize yarayan uygulamayı kullanmanız gerekiyor mantıken. O yüzden ben de tercihen Aptoide'yi tercih ediyorum. Android'e de geçmem gerekecek zaten yakın zamanda. Bunları değerlendirin. Açıklamalar kısmına belirtmişim arkadaşlar. Oyun indirme linkinizi ve promosyon kodunu ve yüzde yirmiye kadar, yani bildiğiniz üzere söylüyorum tekrardan, yüzde yirmiye kadar bir promosyon kodunuz mevcut. Evet, şimdi devam edelim tekrardan. Oymalarda kalmıştık. Evet, oymalar bölümünde e, orta kısımda zaten ölümcül darbe kullanıyorsunuz. Onun daha iyileri de var ama ben o kadar bir para harcamadığım için e, burada e, sınırlı kalmıştı zamanında hesabı bıraktığım zaman. Şimdi bunun üzerine katmamız gerekecek. Zaten ben de sizlere buradan anlatıyorum. Bakın Mars oymalarımız var. Atak ve ekipman atağı olarak e, üç yıldıza kadar basabilmişiz. Onun haricinde defans oymamız var. Ekipman defansı da veriyor. Titan oyması. Burada gördüğünüz gibi bir N F Z var. Bu ekipman hasarını, as-, ekipmanın hasarını yükseltiyor bildiğim kadarıyla.
Burada neymiş var? S P'leri var. Gene ekipman S P'si. Burada bir isabet oranı var. beş yıldızda basmışız. Burada gene bir kritiğimiz var. Burada da ekipman defansı var. Evet, buraya gelelim. Şimdi bizim burada gördüğünüz gibi kutsal eğim. Burada neyimiz varmış? Element savunması diye nitelendirmişiz. Burada canavarlarla ilgili bir oymamız var. Burada dayanıklılık oymamız var. Burada bir kritik oymamız var. Bunlar değerinde gidebilirsiniz. Bir de şuradan panteonlara bakalım. Onlar ne durumdaymış. Evet. Panteonlarda biliyorsunuz üç tane verebiliyorsunuz. Dördüncüyü verebilmeniz için kitapçığı aktif hale getirmeniz lazım. Kitapçık aktif hale gelmeden dördüncüyü veremezsiniz arkadaşlar. Onu öncelikle size peşin peşin söyleyeyim. Evet, şu anda şu gereksizleri vermemiz lazım. Bunların da belli başlı e, yapmanız gerekenler var. Onları da göstereyim sizlere. Şimdi şu Titan tanrıçasına geçelim. Zaten en fazla üç tane verebiliyorsunuz. Diğerlerine veremiyorsunuz. Ve e, dikkat etmeniz gerekenler şunlar. Bakın burada mesela atak ve N F Z veriyor. Ama aşağıda turuncular var. Bakın vuruş oranı, kritik oranı ve atak bonusu. Bunlara ağırlık vermeniz lazım. Mesela burada dur bir dakika, şöyle başka bir ayaklığa bakalım. Bakın burada rüzgar bonusu, su bonusu falan bonusu veriyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Misal göğüslüğe gelelim. Göğüslükte gene bir dayanıklılık oranı yapmışız. Mesela burada bizim başka bir göğüslüğümüzde kaçınma var kullanmamız için. Burada kaçınma ve dayanıklılık var. O bunu kullanabiliriz. Bunu kuşanalım. Bu iyi. Çünkü diğerinde sadece e, defans vardı. Şurada ne var? Bu da boş. Yani mantıklı olan bu aslında. Şöyle kanada bir gelelim. Hepsine de hepsine bakmamız lazım tek tek ki. Mesela burada vuruş var. Toprak vuruşu var. Şöyle bir bakalım. Aa, bizde kanat yok mu ya? Ha, varmış. Mesela ateş su kritik oranı iki demiş. Bu da kritik demiş. Bunda kritik var mı? Bak mesela bunda kritik yok. Mesela buradan bir kritik versek. Aa, bunu taktığımızda S P artıyor. Hmm. O zaman başka bir ayarı var. S P artımı da önemli ama gerçi alt özellikler de önemli. Onlara dikkat etmemiz lazım. Tek başına olmuyor ne yazık ki bunlar. Hepsini alalım şu postalarımızın. Şunları da alalım. Evet gençler. Yani nitelendirmemiz bu şekilde olacak. Bunlara dikkat etmemiz lazım ve aynı zamanda e, Aptoide uygulaması üzerinden de bütün indirimlerden ve kampanyalardan faydalanabilirsiniz.
Etkinlik üzerinden harcama yapacağınız zaman uygulamayı tercih edin ve her harcamanızda yüzde yirmiye kadar promosyondan faydalanabilin arkadaşlar. Görüşmek üzere.